Uygarlık yolunda başarı, yenilikleri kavrayıp uygulamaya, yenileşmeye bağlıdır.
Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir.
Avrupa Konseyi, hükümetler arası bir organizasyondur ve amaçları, insan haklarını, çoğulcu demokrasili ve hukukun üstünlüğünü korumak, Avrupa'nın kültürel kimlik ve farklılığının gelişmesini cesaretlendirmek ve bilincini yükseltmek. Avrupa toplumunun karşı karşıya kaldığı azınlık haklarını, yabancı düşmanlığı, hoşgörüsüzlük, çevre sorunları, insan klonlama, AIDS, uyuşturucu, terörizm, organize suçlar gibi sorunlara çözüm aramak. Siyasal, yapısal ve yasal reform desteğiyle Avrupa'da güçlendirilmiş demokrasinin sürekliliğine yardımcı olmak. Yıl 1987. Dönemin Başbakanı Turgut Özal, Avrupa Birliği ile ilgili olarak yaptığı basın toplantısında dedi ki:
Ve nihayet Avrupa Müşterek Pazarı'na resmen üyelik için müracaatımız sırası gelmiştir. Gene bunun da Türkiye'de hepimiz hatırlıyoruz. Çok münakaşası yapıldı. Etraflı münakaşası yapıldı. Hatta bir devirler hatırlıyorum. Girmeyelim, ticari anlaşma yapalım, vazgeçelim diyenler de olmuştur. Ama netice itibariyle son yıllarda takip ettiğimiz iktisadi politika, serbest ekonomi politikası, bununla beraber demokraside attığımız önemli adımlar bizim bu müracaatı yapmamıza imkan tanımıştır. Uzun ince bir yolun, yokuş yolun başındayız. Zorluklar olan bir yoldur bu. Uzun müzakereler olacaktır. Bizi kızdıracak belki çok hadise olacaktır.
Hiç beğenmediğimiz, istemediğimiz lafları duyabiliriz. Ama cesaretli, aynı zamanda sabırlı, dikkatli, hesaplı olmamız mecburiyeti vardır. Ancak bu şartlar altında muvaffak olabileceğimizi söyleyebilirim ve erken bir tarihte muvaffak olabileceğimizi söyleyebilirim. Ama meseleleri yanlış götürür, bir sansasyona götürdüğümüz takdirde yanlışlıklar yapar. Bu meseleyi ki Türkiye'nin geleceğinde çok önemli bir değişiklik olarak görüyorum. Çok önemli bir adım olarak görüyorum.
Bahçeşehir Belediyesi, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecine yönetim anlayışı, proje ve uygulamaları ve bu alandaki başarılarıyla nitelikli bir destek vermektedir.
Bundan çok mutluyum. Bahçeşehir, burada yaşayan bütün vatandaşlarımızı kutluyorum. Bahçeşehir, Türkiye'nin çağdaşlığının, modernliğinin en güzel işaretidir. Buradan güzel yerimiz yok, onu söyleyeyim. Bahçeşehir'den güzel şehrimiz yok. Değerli kardeşim Kemal Aydın'ın nasıl çırpındığını gördüm. Biliyorum, görüyorum. Herkes Bahçeşehir gibi bir şehir yapsın. Yani herkes kendi şehrini Bahçeşehir'e uydursun. Hiç kıskanmaya gerek yok.
Kenti dünya markası olma noktası taşımamız gerekiyor. Bir örnek verirsek şu anda Bahçeşehir bir modeldir.
Daimler Chrysler gibi stratejik kararlarını son derece dikkatli alan bir dünya şirketi gerçekten güven olmazsa o biraz evvel sözünü ettiğim vizyonu, belediyenin hizmet anlayışını, sanayiciye yaklaşımını görmese bu yatırımlarını o yöre yapma yönünde bir karar almaz. Mercedes'in artık Türkiye üssü Bahçeşehir olacak. Kararın alınmasında Sayın Kemal Aydın'ın kişiliği ve belediyemizin belediyecilik anlayışı, hizmet anlayışı gerçekten çok önemli bir rol oynamış.
İstanbul Bahçeşehir'de Çinli.